Şimdi önünüzde çok önemsiyoruz bunu, siz de önemsiyorsunuz. Ben de merakla bekliyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gençlik temsilcisi il var.
Evet, il temsilciliği.
İl temsilciliği var.
Evet.
Şimdi seni, örneğin şöyle diyelim, seni neden seçelim? Diyor ya, ben de şimdi seçiyormuşum seni.
Bizi neden seçmeliler?
Neden?
Şöyle bakın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın faaliyetlerine baktığınız zaman hep açıklamada, sosyal medyada ya da bakanlığın kataloglarında bakarsanız hep şey yazar. Gençlerin boş vakitlerini bakanlığımızın sosyal imkanlarıyla geçirmelerine vesile olmak ve gençlerimizi kazanmak, yani gençliğin kazanımı için bu tür faaliyetler düzenliyoruz der, yazar. Ve hangi bakanlığın çalışanına sorarsanız sorun, bakanlığın milyonlarca dolarca yaptığı bu yatırımlar hep gençlik içindir. Hep gençlerin muhafazası içindir, gençlerin kötü yola sapmaması içindir. Şimdi ben de birinci elden, biz de diyeyim, çünkü biz de birinci elden bakanlığın bu tür imkanlarıyla kazanılan gençler olduğumuz için elhamdülillah hani kötü bir yolda değildik. Sadece bilgisayar başında vakit öldüren gençlerdik. Biz bakanlığın kurmuş milyonlarca lira yatırım yaparak kurmuş olduğu bu Kocaeli Gençlik Merkezi'nde kazanılan gençler olduğumuz için biz de o gün dedik ki hani biz de başkalarına vesile olalım.
Hı hı.
Biz de başkalarına sebep olalım. Ve bugün saydığımız, biraz sonra sayacağım, düzeltiyorum, nice projeye imza attık ve biz 3 senedir bu işin içindeyiz. İlk bir senemiz zaten zemin hazırlamakla geçti. Biz ikinci senede kat çıkmaya başladık. Hazırız, inanıyoruz. Çünkü gerçekten ne olur hani herhalde tahmin ediyorum tecrübelerime dayanarak bizim göndermezlerse kimi gönderirler diye sorarsanız bir sporcu gönderebilirler. Avrupa, Balkan şampiyonu varsa. Ama ben de onların gönderilmesi, tabii büyüklerim daha iyi bilir ama ben de onların gönderilmesi taraftarı değilim. Sebebi de şu. Biz başvurduk, başvurmasaydık gönderilebilirlerdi. Ama gençlik temsilciliği bunun adı. Kocaeli Gençlik Spor Bakanlığı, Kocaeli Gençlik Temsilciliği. Ben o Kocaeli gençliğini temsil eden kişi olmanın vereceği heyecan ve şevkle ben gerçekten bugün ayda atıyorum 50 tane gence dokunuyorsak o şevk, o heyecanla, o sıfatın vermiş olduğu biraz daha sorumluluk bilinciyle belki 200 gence dokunacağız aylık. Belki 250 gence dokunacağız. Biraz daha kendimize geleceğiz, biraz daha silkineceğiz. Hani ne yaparsın diye dediniz ya Sevcan Hanım. Bir sene yani boş duracağımızı sanmıyorum ki zaten boş durmuyoruz.
Sürekli mi görev?
Evet, sürekli o sıfatın, o güzel sıfatın bize vereceği şeyle sabır ve itikatle daha çok çalışacağız gibime geliyor.